Ne oldu Mamo? Mamdi'nin değil mi o? Tak. Atla atla seri hadi. Atla hadi. Eğin dur. Kapı kapı Hamdi kapı. Sonra da sapi. Çabuk indir. Baya yalan var. Ben sizden terse indim.
Help!
Ya nasıl tek yerim ya?
Watch out!
Adam işaretten geliyorum. Karşınızda adam var mı?
Watch out!
Dur arkasına indim ya. Gene arkalandık. Böyle bir şey yok.
Marked a location. Awesome. Help! Awesome. Awesome.
Nerede? Burada mı? Aynen. Kanka yol ver. Yol ver, onu ezeceğim şimdi sinek gibi.
Basmasaydın daha iyiydi de.
Yaklasaz ya bunu.
Gel. Nereye gitti o? Bıçaklayayım mı bunu?
Hı hı, sağ zahmet.
Kanka. Kanka bir dakika. Ha, bıçakladım.
Ey, eyvallah.
I got supplies.
Ben açtım, ben ortaya açtım. Ha, biri daha mı var? Biz üç kişi miyiz burada? Bir, biri daha var, dikkat edin de. Şu ortayı sisleyeceğim. Açalım şu ortayı bir dakika. Kanka direkt açmasaydın lan. Neyse hadi gidelim. Bu adam nerede ki acaba ya? Şey yok mu ya M dört? M dört görürseniz işaretlesenize. Hmm, aynen. Dikkat edin de. Lan arkadaş bir M dört yok mu ya? Bu nasıl bir iş arkadaş? Allah Allah. Ha burada. Ses duydum da nereden duydum bilmiyorum. Ha solumda. Burada.
Yardıma gidin adama.
Ben, benim yanımda içeride binada. Botmuş ya bu.
Awesome.
Ama biz üç kişiyiz ya. Bu diğeri nerede ya? Allah Allah. Adam sırra kalem bastı. Ya ben üç yelek bile bulamamışım. Neyse hadi çıkalım.
I got supplies.
Var da yelek falan. Aha burada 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 gel gel gel. Gel buldum gel. Aa, pusucu seni. Ne yapıyorsun burada?
Awesome.
Öldürecekti bizi manyak. Ovanın arkasına geçmiş oturuyor ya. Ben de binanın içinde sandım biliyor musun? Binaya yürüdüm ilk baş. Ya. Nereye gidelim? Pochinki'ye gidelim. Pochinki'de adam vardır. Memlekette neresi? Bir Laz şivesi alıyorum ama. Artvin, Artvin neresi? Eyvallah. Ben Elazığlıyım da e, Gebze'de çalışıyorum. Çok Artvinli var yanımda ya. Aynen. Nere neresinde ne iş yapıyorsun? Doğrudur, bizim şey taş ocağı. Kamyon şoförüyüm. Kanka var da inan e, riski de çok ya. Hani para yok değil yani ama riski de var. Yerin yüz metre altında çalışıyorum ya, öyle söyleyeyim sana. Araba geldi. Dikkat et.
İki evde de adam var.
Aa, şerefsiz sen ne geziyorsun burada? Peşimde geliyor. Git basacağım, beni koruyabiliyor musunuz mu? Biri açı aldı ha, dikkat et. Biri dışarıya uçtu. Pompalıyı götüne tövbe estağfurullah.
Tamam mı? Şeki öldü.
Biri şuraya uçtu kanka, dikkat edin de bak şurada.
Marked a location.
Şuraya bir yere uçtu. Aa bizim bir adam ölüymüş ya. Dur adamı çağırak ya. Allah Allah. Ben ne diyorum diğer adam çağırak ya.
I'm recalling a teammate.
Temiz zamanınızı bekliyordum ya ben öyle.
Reis sen sen de hiç demiyorum bizi çağır.
Thanks.
Vallahi ben fark etmedim. Bak bu bot değil ha, bot değil, dikkat et.
Yo, vardınız ya şey yapmadım ya.
Şunun M dördü alayım ya almıyorsanız. Kim geldi?
Ben ben.
Burada var. sekiz x attım buraya, lazım mı? M yirmi dört var bizden birinde ama. sekiz x burada.
I got supplies.
<coughs> Adamlar bize araba getirmişti. Ha, bu iki kişilik mi? Bu iki kişilikmiş. Kanka siz de gelin, araba bulursak döneceğiz.
Tamam.
Kanka şuradan bir yelek çekeyim ya. Para lazım mı? Vereyim mi? on dokuz para bıraktım.
I got supplies.
Oraya bıraktım para.
Enemies ahead! Watch out! Watch out! Watch out!
Ne var lan? Hamdi bekle. M yirmi dört. Bir de şunu çekelim. Yüklü.
Oo, iki tane attılar.
Bunlar iyi de çok benzin yakar ya.
Bir şeye gidelim ya. <coughs> Fişek attılar, fişek, gelin gelin. Gel, biri köprüde, biri karşıda galiba. Köprüdekini vuralım önce. Çok sıfır yanaşmayın, önce bir tartalım. Bakalım kaç kişiler. Ee, nerede bu adamlar? Görünmüyor.
Köprünün çatısında olabilir bu arada.
Görünmüyorlar vallahi, bayağı baktım da.
Şeyde çatıya düştü zaten.
Yine
Fişek de çatıda.
Help!
Oo.
Lan.
Yo yo çatladı geliyor bak. Geldi. Yanımda. Çok iyisin ama Aa, koş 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 koş.
Uçman var mı? Yok. Yok.
Aldım aldım. Helal be.
Ar- arkadan araba.
<laughs> Kuş ya öyle bir yere pusmuş hiç görmedim ya. Helal olsun, eline sağlık.
I got supplies.
Şunu sağ.
Şu drop'u alabilir miyiz ya oradan? Nasıl çıkacağız oraya? Kaskımı yedi bu piç ya.
Watch out!
Nerede? O köprü yeni adamlara.
Karşı tarafta da çatışma var.
Tamam bunu oynayalım önce şu eve. Şu eve alalım önce.
Bağ yedi. Bir headshot iki body'si var bu arada.
Kendini mi kaldıracaksın? Kaldır kaldır. Kaldır bakayım nasıl kaldıracaksın hadi. Kendini kaldırmaya çalışıyor. Karşıda adamlar var. Ben de alsana bunu. Yakıt basıyorum, devam et durma. Ama dikkat et ha, kaskım yeleğim çok kötü benim. Haberin olsun. Aynen çünkü kask yeleğim çok kötü.
Hamdi alabildin mi la drop'u?
Ya alınmıyor.
Ya bu şerefsiz Allah bilir nereye girdi pusuyorlar ya. Ben bir açık vereceğim.
Karşıda M G'li vardı orada.
Bir açık vereceğim sonra bakayım çıkacak.
Watch out!
Nerede? Gördüm.
Araba bug'a girmiş.
Ben açık veriyorum sık kanka. Zaten kask yeleğim bitik durumda.
Headshot'ı var.
Çatı var, arabayla gideceğim cam basıp.
Kastan öldü.
Cam basıp uçuyorum arabayla.
O en sol e, şeyin oradaydı da. Bir daha bakayım ben buradan.
Kaçıyor kaçıyor geri kaçıyor.
Uçuyor. Havadayken body yedi.
Yedi bir tane daha.
Onu yukarıdan vurdular herhalde.
Aynen.
Watch out!
Hı-hı. Tepeden vurdular onu.
Marked a location.
Orada aynen gördüm. M G'si var bu arada. Alacaksanız dikkatli bir şekilde alabilirsiniz. Önümde.
Biz bayağı uzağız bu arada.
Ya yeleğim yok çocuk var ya yoksa. Önümde pusuyor da. Şu an ses alamıyorum önümde. Sağımda.
Marked a
İşaret
Sağımda şurada.
location.
Sağımda. Tam benim sağımda. Dört numaranın sağına doğru. Yerde sürünüyor.
bize ters düşüyor, görmüyoruz.
Sürünme sesi geliyor. Amına koydum. Bir saattir kaçıyorsun ya. Alıyorsan al. Bir saattir kaçarak oynuyorlar ya. Kanka arabada yakıt varsa topla da bizi. Benim var şeyim. Hadi gidelim. Yakın marketten geçersek ben bir kask yelek çekeyim. Başka da bir şey gerekmiyor. Geçme. Ben kask yelek çektim herhalde, bir daha alamam galiba. Sağda bir buggy var evlerin orada ama adam var mı bilmiyorum. Siktir et ya, düz git düz alana gidelim.
Market neredeydi ya? Fazlaydı.
Marked a location.
Şuradayım.
Watch out!
Arkada da drop var zaten. Ticket yok, bizim bir şeyimiz yok.
Kanka ben çekemiyorum da parayı atayım, bana bir kask yelek çekin ya. Yere düşsün ben alayım. Şuraya para attım. Bana bir kask yelek çekin. Yeleği aldım da kask da çekebiliyor musun? Eyvallah. Ne oldu babacığım? Ne oldu? Ne oldu? <coughs>
Şurada fişek var lan.
Watch out!
Kanka ben benzin az bununla, haberin olsun.
Ya te bir yere buggy geldi. Tamam.
Enemies ahead!
Bir tane de olması lazım değil mi? Yok bitirdim ben onu.
Adamlara ne yaptık ya? Cin çarptı yaptık ha. Geldiklerine pişman oldu adamlar vallahi. Var mı? Ha, iyi.
Neredeydi?
Vallahi adamlar geldiklerine pişman oldu adamlar.
Enemies ahead!
Bu sondu işte. Bu sondu. Bir kişi kaldı sadece.
Aynen son bir. Bizim oradakilerin hepsi Arhavili, Arhavi. Arhavi miydi? Yanlış mı hatırlıyorum? Artvin Arhavi.
Arhavi diye ilçesi var abi.
Aynen doğrudur, öyle oralı. Hepsi oralı.
Enemies ahead!
Oradalar mı?
Enemies ahead!
Bir kişi var herhalde. O da orada.
Çatıda. Tepede yani.
Hava atabilir miyim acaba? Bakayım bir. Ha kaçıyor. Nereye kaçıyorsun?
Nereye uçtu?
We're the best.
Elinize sağlık.
Adaşım oğlum.
Victory belongs to us.